Hepinize selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Ben Mete. Bugün sizlerin huzurunda Call of Duty Mobile Battle Royale oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu kez Battle Royale'de farklı bir challenge ile karşınızdayım arkadaşlar. Zaten farklı olarak ilk challenge'ımız arkadaşlar. Pompalı challenge yapacağız. Sadece pompalı silahlarla oynayacağız. Evet, maçımız başladı inşallah. Evet arkadaşlar, şöyle çok kalabalık olacağını düşünmediğimiz bir yere atlayacağız. Buradan abi dinlere mi atlasak? Haydi dinlere atlayak arkadaşlar. Şu üstten bakalım ne kadar kalmış. Şöyle atlayalım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Manevra nasıl arkadaşlar? Nasıl birden böyle geri manevra yaptım sizce? Diner'de pompalı challenge. Bu da takılmaz gerçi ya. Mano var. İlk pompalı challenge'ımızda başarılı olamama ihtimalimiz var arkadaşlar. İnşallah şuradan bir BY15 ile Striker buluruz. Abi bir şey yok mu ya pompalı? Vallahi var ya, normal oynasak var ya elimizle yolun kenarına atarız. Şimdi de muhtacız. Niye? Challenge. Bari bir sinir gazı bulaydım. Allah'ım ya. Geçen arkadaşlar sinir gazıyla kill almıştım. Çok iyiydi.
Kaç kaç kaç. Vay anasını, silah yok ya.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Gerçi daha tehlikeli bir yere gidiyoruz ama. Abi her şeyimi harcadım. Şuradan bir pompalı çıkmazsa yuh artık. Maçı kazanamayacağız. Yani silahsız win alma challenge gibi bir şey olacak yani. Bu ne arkadaş? Dur dur. Alamam. 12 kalbiri. Oyunun bana verdiği şeye bak.
Chip terminal is almost ready. The safe zone is collapsing.
Silah yok silah. Millete bıçakla dalıyorum. Haydi bakalım. İkinci maça kaldı her şey. Yani arkadaşlar geçen maç var ya, öyle bir silahsız kaldık ki. Pompalı challenge yani silahsız challenge'a döndü. Abi video olmaz ki böyle giderse. İnşallah pompalı buluruz arkadaşlar. Umarım da iyi oynarız. Yani var ya, böyle bahtsızlık yok. Oyun tamamen bize oynuyor arkadaşlar.
Welcome to Battle Royale. The match is about to start.
Time for the mission. Get ready.
Sanatoryuma gidemedim. Isolated. İzole edilmiş. Abi yol üstündeki evlerden bir şey buluruz artık. Yapacak bir şey yok. İnşallah şuralardan bir şey buluruz ya. Bir pompalı falan. Hadi be oyun ya. Evet, pompalı dedikçe oyun bize makineli veriyor. Hadi makineli ver lan. Ben bu işi biliyorum arkadaşlar.
First blood.
Ben bu işi tam anlamıyla çözmüşüm. Biraz daha makineli ver ya. Bunlar yetmez ki. Çaktırmayın, pompalı gelecek. Sadece tekli sıkabiliyoruz normal olarak. Diğerleri biraz abartılmış pompalı. Abi bir şey diyeceğim de böyle bir şey olamaz ya. Geçen el silahsız kaldığımız için öldük arkadaşlar. Ben bunu şanssızlık olarak sayıyorum. Bahtsızlık olarak sayıyorum. Çünkü arkadaşlar hiç böyle nooblukla şeyle alakası olmayan bir bölüm. Yani var ya, pompalı challenge yapacağız, oyun silah vermeyecek. Böyle bir şey var mı? PUBG'de yapsam sanki verecek. Ha bu arada PUBG çekmeyi de düşünüyorum arkadaşlar. Hoba. Abi dur ya dur. Tabii elimdeki BY15 olduğu için, pompalı olduğu için, yani pompalı challenge'da da tabii sıkıntı yaşamıyor değiliz. Aa tamam. Mermi buldum birazcık. Ya güzel silahlar var ama işte malum challenge arkadaşlar. Challenge uğruna en güzel silahları bırakmak bize düşen görev.
Bu arada biz alana gidelim arkadaşlar. Şöyle otomatiğe bağlayayım hatta kendi gitsin.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Uy, vallahi var ya. BY15 Show. Bundan sonra benim pompalıyla win alma challenge mı çekeyim ya? Arkadaşlar. Böyle bir şey olur mu ya? Adamlarda daha ne silahları var da. Malum pompalı challenge. O silahlardan vazgeçeceğiz yani. İrade kontrolü gibi bir şey bu da yani.
Chip terminal is almost ready.
Yalnız biraz pompalı mermisine ihtiyacım var. Yoksa <laughs> geçen turdaki gibi bıçakla dalacağım. O şanssızlığı yaşamak istemiyorum. Şuralardan umarım bir silah şeyi bulabiliriz ya, mermisi.
The safe zone is collapsing.
12 kalibre mermi. Umarım vardır. Buraya giriliyor mu ya? Yok. Girilmiyormuş. HS çıkaydı şuradan bir tane. HS 21-26 falan çıkaydı bari. O da çıkmadı. Silah yoksa adamlara mı sıkacağım yani? Tabii ki hayır.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Şu eve bakalım. Bu arada canavara doğru geldik ha. Aha. Güzel. Şunları alalım. Adam vardı sanki.
Airdrop has been delivered.
Oy, hayat kurtaran BY-15 yapmışlar. Gir gir gir. İçeri gir. Şu adrenalini bas. Yallah alana. Abi yelek yok diye ne bu şiddet bu Celal ya. Elinde BY-15 olmasının faydaları işte bak. Adamın da yeleği var da kırılmış. Dur dur dur. O zombilere uğrama ya. O zombiler ne öyle? Şu an 9, 17, 26, 9 daha toplam 35 tane pompalı mermimiz var. Yani şunu ilk silahın mermisi bitse ikinci silahın 9 tane mermisi kalıyor işte, oradan hesapladım. Yalnız abi çok kalabalık yerlere gitmek iyi değil bu silahlarla. Yani orada uzaktan da oynuyorlar. Uzakta pompalı biraz etkisiz kalıyor. Ama yakında pompalı affetmez.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Örneğin BY-15 işte bak. 4 kill. Demeyin şimdi bir bana drone attı. İyi bari 45 tane oldu mermimiz ama.
Airdrop
Allah'tan tekli sıkıyor silahları ha. Yoksa bilmiyorum yani Striker gibi fazla mermi harcayabilirdi. Geçen bir tane pompalı challenge çekmeye çalıştım arkadaşlar. Olmadı böyle, sürekli böyle oradan buradan sesler geldi. Burada biri var mı sizce? Burada sesler var. Biz en iyisi buraya girelim. M4A1. Pompalı olmadığı için almayacağım. Pipeline'dan geliyormuş sesler. Aha. Oo. Yalnız güzel yere attı ha, şuna bak. Alan launch base'in altında.
The revived flight will arrive in 1 minute. Airdrop has been delivered.
Oba.
Airdrop has been delivered.
Ölüyorum ölüyorum canbaz. Abi kimse gelmesin. Oy ne yaşadık be. Vay arkadaş. Şunları al. Şunları da al. Şunları bunları iyice al. Oo sinir gazı. Abi mermi bittiğinde bir dakika.
Chip terminal is almost ready.
Şunu yerine abi. Sinir gazını çekelim. Ya sinir gazı da iki tane ha. Bir tane de bombamız var. Allah'a şükür.
The safe zone is collapsing. The revived flight will arrive in 1 minute.
Crush'a airdrop atmış. Çok uzak.
Tank has been delivered. Half of the teams are eliminated.
Güzel güzel. Yeterince sağlık eşyamız da var. Yalnız var ya, pompalıyla 6 kill. Taramalı. Kaç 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 kaç. Abi o tanka çok öldüm ben. Tanka ben çok öldüm. Bilirim. Gelme, hayır. Beni burada görebilir mi? Görmesin abi.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Tank çalıştı mı arkadaşlar katliam çıkıyor. Gelme, hayır. Hayır. Ana. Arkadaşlar. Oha. Yok abi, bunlara sıkamam. Hazır fırsatım bulmuşken kaç. Kaç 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 kaç. Şu eve kaç.
Airdrop has been delivered.
Görmesinler beni, hayır. Çünkü niye kaçtım biliyor musunuz? Birincisi pompalının menzili yetmeyebilir. İkincisi menzili yetse bile çok az hasar verir. Adamlar beni çoktan öldürür. Yani adamlar ne kadar değdirirsem değdireyim. Yani bir de bayağı seker yani uzağa attığınızda pompalı. Zaten yakında da sekiyor. Ama uzağa attığınızda daha beter sekiyor böyle. Camı da kırdık. Anca cam kırıyoruz zaten.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Uy. Gelme gelme gelme. Hayır. Kaç. Kaçamıyorum.
Chip terminal is almost ready.
Abi loot'una gideceğim de. Oha. Abi buna nereden hasar verdi? Tank mı bana hasar verdi? Yo.
The safe zone is collapsing.
Abi kapana kısıldık. Tepede bence sniper var. Bir tane. Yo. Öldüm arkadaşlar, net öldüm. Net öldüm ya.
Revived flight will arrive in 1.
Canım azken dalamazdım abi ya. Vay be. Adam arkaladı beni, bir arkaladı. Vallahi var ya, adrenalin basarken <laughs> geldi arkamdan vurdu. Ama ne yapayım yani, bir çareyim. Olsun, gene 7 kill almışız ha pompalıyla. 2 tane pompalı. Mermisi de az. İyi bari. 2 kill. Yok, 2 silahla 7 kill. Olur. Güzel. Şöyle çıkalım. Arkadaşlar baya güzel maçtı sonuncusu arkadaşlar. Ya ilkinde silah bulabilseydim belki oradan çıkardı video ama yani ilkinde silah bulamadım. Bıçakla bir kill alarak öldüm. Yani sırf pompalı challenge yerini bulsun diye, yerine otursun diye <laughs> ilk maç silahsız öldüm. İkinci maçta arkadaşlar iki kişi etrafımı sardı. Ben de orada cam basıyordum. Cam basarken beni vurdular işte arkamdan. Ama yani o canla da dalamazdım zaten. Adam beni arkaladı. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Daha fazla gelmesini ve gelenlerden de haberdar olmayı istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın değerli arkadaşlar.